Programımız devam ediyor. Şimdi de Kayseri'de Alpaslan Bilim Kariyer Eğitim Kursları'nın konuğu oluyoruz. Karşımızda da kurumun kurucusu Sayın Abdullah Köse yer almakta. Merhabalar Abdullah Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. E, ismim Abdullah Köse, on altı yıldır fizik öğretmeniyim. bin dokuz yüz seksen üç Kayseri doğumluyum. Sektöre iki bin küsür yıllardan beri eğitim öğretim faaliyetinde bulunuyoruz. Bunun son altı senesinde de hem öğretmenlik hem eğitimci olarak yolumuza devam ediyoruz. Bölge olarak da çarşı tarafında, Alpaslan tarafında Alpaslan Bilim Kariyer Kurs Merkezi olarak devam etmekteyiz. Öğrencilerimize altıncı sınıftan itibaren mezun duruma kadar, öğrencilere kadar eğitim öğretimimiz devam etmekte. Burada biraz daha bizim eğitimimiz ayrıcalıklı bir eğitim, butik bir eğitim, sekiz kişilik, altı kişilik sınıflarımızda öğrencilerimize interaktif sınıflarda daha fazla verimli olmak adına yaptığımız eğitimle eğitim hayatımızı sürdürmekteyiz.
Bize kuruluş öykünüzden bahseder misiniz?
Kurumumuzun kuruluş hikayesi aslında e, öğretmen olmamız hasebiyle e, bu işi biraz daha farklı bir versiyonda yapma eğiliminden ortaya çıktı. Tabii ki burada çalışmış olduğumuz yerlerin de etkisi oldu. on küsür yıldır eğitmen olarak yapmış olduğumuz işi artık e, kurum sahipliği ve eğitime bakış açımızdan taçlandırmak istedik biz aslında. Dolayısıyla iki bin on beş yılında başlamış olduğumuz bu eğitimci ve idarecilik anlamındaki yolumuzda son üç senesinde Alpaslan'da kesişti ve şu anda Alpaslan Bilim Kariyer Kurs Merkezi olarak e, devam etmekteyiz. Eğitim faaliyetlerimiz kitleden biraz uzak, biraz daha e, yoğunluktan farklı. Sınıflarımız altı sekiz kişilik ve sınıflarımızda genellikle interaktif bir model ve konu anlatımlarımızı öğrencilerimizin biraz daha görsel hafızayı güçlendirmek adına öğrencilerimize vermiş olduğumuz kaynaklarımızla öğrencinin hem görsel hafızasını güçlendiriyoruz hem de yeni nesile daha çabuk entegre olmasını sağlıyoruz. Ayrıca öğrencilerimize birebir yapmış olduğumuz etütler, birebir yapmış olduğumuz rehberlik hizmetleri, öğrencilerimizin ders dışı yapmış olduğumuz vites sistemimiz var, çöz sor uygulamalarımız var ve bunun dışında gruplarımıza, özellikle ara gruplarımıza, sınav gruplarımızın dışında kalanlara yıllık sekiz yüz ila bin saat, üniversite hazırlık ve sekizinci sınıf L G S hazırlık kurslarımıza da yine sekiz yüz ila bin saat arasında yıllık bir derslerimiz oluyor. Öğrencilerimiz buraya geldiği zaman genellikle farklı bir atmosfer soluduklarını hissediyorlar. Çünkü okullarımızdaki o yoğunluktan buradaki seyreklik onlar için biraz daha görsel hafıza da birleştiği zaman öğrenme kolaylaşıyor ve bu metot üzerinden de şu an devam etmekteyiz.